Sesli çığlıkların kaynağı ifadesi hem gerçek hayatta hem de edebi veya sanatsal bir bağlamda çok çeşitli anlamlar taşıyabilir. Bu tür bir ifade, insan doğasının duygusal, psikolojik, toplumsal ve hatta metafizik yönlerine dair derin bir inceleme fırsatı sunar. 1. İnsanın içsel duygusal durumu. Çığlıklar genellikle yoğun duygusal patlamalarla ilişkilendirilir. Bu duygular öfke, korku, çaresizlik, coşku veya acı gibi pozitif ya da negatif olabilir. İnsanın çığlık atma ihtiyacı çoğu zaman yoğun duyguların fiziksel bir dışavurumu olarak görülür. Sesli çığlıklar, bireyin yaşadığı duygusal karmaşayı dış dünyaya aktarma girişimidir. Bu bağlamda kaynak, bireyin içinde sakladığı ve bazen bilinçli olarak bile fark etmediği travmalar, kaygılar ya da bastırılmış duygular olabilir. 2. Bir başka yorum ise toplumsal olayların insan üzerindeki etkisidir. Kimi zaman çığlık, bireylerin ya da grupların adaletsizlik, baskı veya şiddet gibi durumlara karşı bir tepki biçimi haline gelir. Örneğin, protestolar sırasında atılan sloganlar ya da yapılan eylemler bir anlamda toplumsal çığlıkların dışavurumudur. Bu tür çığlıkların kaynağı bir toplumun içinde bulunduğu sistematik sorunlar, ayrımcılık ya da ekonomik zorluklar olabilir. 3. Doğa ve evrensel bağlam. Sesli çığlıklar yalnızca insana özgü bir durum değildir. Hayvanlar doğada korku, tehlike ya da iletişim amacıyla çığlık atabilir. Bu türler arası iletişimin bir parçası olarak düşünülebilir. Bu çerçevede kaynak, doğanın kendisi, hayatta kalma mücadelesi ya da ekosistemin karmaşık işleyişi olabilir. 4. Sanatsal ve edebi perspektif. Sanat ve edebiyat dünyasında çığlıklar dramatik ve metaforik bir anlam taşır. Örneğin Edvard Munch'un ünlü tablosu Çığlık, The Scream, insanın varoluşsal korkularını ve yabancılaşmasını temsil eder. Bu tür eserlerde çığlığın kaynağı genellikle insanın evren karşısındaki küçüklüğü, çaresizliği ya da bireysel varoluş sorunlarıdır. Edebi eserlerde ise çığlıklar, karakterlerin içsel çatışmalarını, haykırışlarını ya da bir duruma karşı isyanını ifade etmek için kullanılan güçlü bir motif olabilir. 5. Psikolojik ve ruhsal yaklaşım. Psikoloji açısından çığlık atma ihtiyacı genellikle stres, travma ya da ani bir tehlike durumuna verilen bir tepkidir. Bu bağlamda sesli çığlıkların kaynağı bireyin bilinçaltında birikmiş korkular, anılar ya da duygusal yükler olabilir. Terapötik yaklaşımlarda bile bireylerin çığlık atarak rahatlaması ya da duygusal yüklerinden kurtulması sağlanabilir. 6. Modern dünya ve dijital çığlıklar.
Günümüzde çığlık kavramı dijital dünyanın etkisiyle farklı bir boyut kazanmıştır. İnsanlar sosyal medyada düşüncelerini, öfkelerini ya da mutluluklarını ifade ederken adeta bir çığlık atıyor gibidir. Bu tür dijital çığlıkların kaynağı, bireylerin kendilerini ifade etme ve görünür olma çabaları olabilir. Sosyal medya, modern insanın çığlıklarının yankılandığı bir mecra haline gelmiştir. Sonuç, sesli çığlıkların kaynağı ifadesi, bireysel ve toplumsal düzeyde anlamlandırılabilecek derin bir kavramdır. Bu çığlıkların kaynağı, duygusal bir boşalma, sosyal bir protesto, doğal bir tepki veya sanatsal bir ifade olabilir. Her bir çığlık, ait olduğu bağlama göre farklı bir anlam taşır ve insana dair çok katmanlı bir hikaye sunar. Bu nedenle çığlıkların kaynağını araştırmak, aynı zamanda insan doğasının derinliklerine bir yolculuk yapmaktır.